Bismillah. Her işe ve her söze Bismillah ile başlayalım aziz cemaat. Bir salavat söyleyelim, kalbimizin anlayışı açılsın inşallah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vel ahireti müttakin la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin hatemen nebiyine ve ala alihi ve sahbihi ve ala cemil enbiyai vel mürselin ve ala ibadillahi salihin. Ve semavati vel ardı. Aziz cemaat, vaaza başlamadan evvel, şimdi yolda gelirken iki tane aşağı yukarı benden yaşlı, yaşlı değilim o kadar. İki adam giderken biri birinin koluna vurmuş da bastonu düşmüş diye kavga ediyordular. Burada değil, dışarıda, hatırıma geldi size de söyleyeyim. Dünya ne hale geldi? Çünkü mukadderdi, bu olacaktı. İçinizde 40-50 yaşında olan 20 yaşındakine benzemiyor, yüzü kırıştı, saçları beyazladı, kuvveti ve eski cevaliyeti ortadan kalkmıştır. Bu bir kaderi ilahidir. Çocuklarla ihtiyarlar ikisi de zaaf itibariyle birbirine benzerler. Arada bir orta çağ vardır. Orta çağ bitirip de yaşlılık devrine girme çağı indi ilahide büyük kıymet kazanır. Dikkat buyurursanız peygamberlerde nebilik 40 yaşından sonra Cenab-ı Allah'tan tevdi edilmiştir kendilerine. Yalınız Hazreti İsa Esselatu Vesselam bundan müstesnadır. Onun istisnası burada söylenecek bir mevzu değildir. Onu her adam kavrayamaz. Onun için bu iki yaşlı adamın birbirleriyle kavga etmesi de bir tekamül icabı dünyanın bu hale gelmesindendir. Onun için ne olurdu bunlar birbirleriyle iyi geçinselerdi. Bunları gördüm de sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün sahabeleriyle konuşurken yanına bir ama, yani görme engelli adam girmiş. Çok konuşkan bir adam imiş o adam. Sallallahu aleyhi ve sellem konuşmak istememiş onunla. Çık dışarı demiş. Bir çık dışarı demesinden dolayı Abese ve Tevalla ayet-i kerimesi iniyor Cenab-ı Peygamber'e. Sen diyor o adamı niçin kovuyorsun diyor. Cenab-ı Peygamber'e hitabı ilahi geliyor da sallallahu aleyhi ve sellem onu nerede görse merhaba senin yüzünden bana Allah'tan tembih gelen adam diye çağırırmış. Onun için aziz cemaat, birbirimizle gayet iyi geçinelim. Bugün Resulullah Efendimizin hadisi, mübareklerini bir teraziye doldurmak imkanı olsa hepsini birden milyarlarca hadisi. Onun içinde bir hadis vardır. Onu alıp da terazinin bir gözüne koyduğumuz zaman öteki bütün hadislerden ağır gelir. Milyonlarca hadislerden ağır gelir.
Bizim için söylediği din kardeşliktir diyor. En büyük hadisi budur sallallahu aleyhi ve sellemin. Din kardeşliktir. Kardeşçe geçinenler için Cenab-ı Allah'ın büyük nimetleri vardır. Bilirsiniz her şey sudan yaratılmıştır. Ayet-i kerime vardır bunun hakkında, sudan yaratılmıştır. Her şeyin aslı o halde sudur. Su cennet nimetidir. Su azizdir. Dünyada cennet nimeti olarak gözümüzle gördüğümüz, elimizle tuttuğumuz, tattığımız yegane nimet sudur. Başka cennet taamı dünyada göremezsiniz. Cennetin altından ırmaklar akar, sudur. Su o kadar azizdir ki, aziz cemaat her şeyi temizler, kendisi pislenmez. İşte cennet taamı olduğu bundandır. Cennette yemek vardır fakat pisleme yoktur. Dünyada yegane cennet taamı sudur. Ve su o kadar azizdir ki her şeyi temizler, kendisi pislenmez. Suyu kullananın çok dikkat buyurunuz. Suyu kullananın manevi seviyesine göre suyu kıymetlendirmesi lazımdır. Kullanılmış su dinde, fıkıhta temizdir. Fakat temizleyici değildir. Kullanılan su temizdir fakat temizlemek hassası yoktur. Niçin? Efendim kuyu altı yandan geldi. Ben onları söylemiyorum. Ben işin esasını, suyu tahlil ediyorum. Kullanılmış su temizdir. Fakat temizleyici değildir. Kullanılan su pistir. Kullanılmamış su temizdir ve temizleyicidir. Bunu ifade etmek için söylemiştim. Buna göre suya çok dikkat edin. Bu büyük canlı hizmetine karşı kullanan kimsenin suya göstermeye mecbur olduğu bir hürmet meselesi ortaya çıkar. Cennet taamı seni temizliyor. Senin de ona karşı hürmet etmek mecburiyetin çıkar. O halde bir de evsaf aramak, sulara karşı herkesin hürmet göstererek temiz tutulması içindir. Bu su temizdir, şu şudur, bundan abdest alınır, alınmaz hikayesi, suyun bu azizliği hizmetine karşı gösterilecek hürmetin ayarlanması içindir. Suda israf etmemek, su nimetine karşı kanaat hasletiyle saygı göstermek, teşekkür etmek demektir. Havuzun karşısındasın efendim, yine kanaat edeceksin. Edepsizlik yapmayacaksın. Kanaat suya hürmetsizlik edilmesin diyedir. Suya kıymet vermek lazım. Suda hay esmasının, yani insana canlılık veren Cenab-ı Allah'ın hay esmasının temizleyici nur halkaları, suda giderici mağfiret damlaları, rahmet verici hassaları gizlidir. Onun için abdest ve gusülde her türlü temizlikte kullanılacak su miktarı muayyendir. Öyle teneke teneke su değildir. Bunlar ayet. Bu söylediğim her ayet bazı inananlara farzdır, bazılarına sünnettir, kimilerine de hiçbir şey değildir. Çok susamış bir insan kanarak su içer kanar. Doydum der. Böyle çeşmeyi ağzına akıtmaz.
Hay esmasının halkaları su ile vücuduna yayılınca hay akseder her tarafına. Dilde o zaman elhamdülillah. Elhamdülillah'ı suyun içinden tenin vücuduna giren hay esmasının dağılması söyletiyor. İnsan Allah'la konuşuyor. Bu hamdın içinde oh çok şükür elle de hamd vardır. Cenab-ı Peygamber en güzel kase elindir der içtikten sonra. Bakınız cemaat böyle silermiş yüzünü. Bu hamddır işte. İslamiyet'in sessiz işaretli hamdı budur. Bu hamdın içinde, yani su içip de oh deyip hamdın içinde, rahmet, mağfiret olmanın herkes tarafından anlaşılmayan müjdesi gizlidir. O girer suyu içersin, elhamdülillah dersin. O elhamdülillahı. Su içerken senin içine yayılan hayy esmasından nur halkaları söyletiyor seni. Temizliyor içini. Çünkü hayat sudan başladığına göre hayy esması onundan giriyor. Cenazenin gusledilmesi, cenazeyi yıkıyoruz. Hayy esmasının tecelli yeri olan vücutta mağfiret ve rahmet damlalarını serpmek demektir. Serpiyoruz onun üzerine. Su bulunduğu kabın şeklini alır. Avucunuza korsunuz avuca, şişeye koyuyorsunuz şişeye. Eğri bir şeye koyarsan aynen onun şeklini alır su. Su bulunduğu kabın şeklini aldığına göre bu fiziki bir kanundur. Yani sünnetullah'a dahildir. Yani her fiziki kanunun sahibi onu tasarlayan Allah'tır. Rahmet ve mağfiret suyun terkibinde vardır içinde. Nasıl ki şerbette şeker erimiştir, onun içinde de mağfiret ve rahmet damlaları vardır. Temizleyici vücudun manevi şekline göre tecelli eder. İçtiğin su yıkadığın şeyi vücudun istidadına göre bazısı soğuk suyla yıkanır, bazısı sıcak suyla yıkandığı gibi maddi, fiziki değişmeyen bir kanun olan bu. Suyun kabının kabda şeklini alması, sünnetullah'ın muhakkak manevi bir taraftan bilmukabili mevcuttur demektir. Suyu koyuyorsun, mağfiret damlaları içinde hay esması var, cennet taamı var içinde. Hangi kaba koyuyorsan onun şeklini alıyor demek, sudaki hayy esmasının mağfireti her suyu içene veriliyor demektir. Her kalıba giriyor. Anlayabiliyor musunuz? Her kalıba giriyor. Kim içerse içsin ama onun hamdını yapmak lazım. Bazı hayvanlar su içerken dikkat et mesela. Kediye dikkat et, suyu içerken gözünü yumar. Mesela inek ve başkaları. Hayvanlara dikkat et, gözünü yumar. Hiçbir hayvan yoktur ki böyle içerken etrafına baksın. Yalnız insan içerken etrafına bakıyor.
Aziz kardeş, nimeti içiyorsun, onu düşün. Yok, ben her yana bakarım diyene, anlamayana veya anlamak istemeyene ne sünnettir ne farzdır. Ondan biraz daha yukarı geldi mi sünnettir. Daha yukarı geldi mi farzdır. Ne farzı, ne dedin de farzdır. Suya karşı hürmet, abdestle gusül. Bu hiç inkar ve münakaşa edilemez. Kati bir hakikati mutlakadır. Anlamayan aklıma girmiyor diye tepinmeye başlar. Temizlik hayy esmasına hürmettir. Hayy esmasına hürmet etmek demek, hayy esmasını tanımak demektir. Bunu tanımak Allah'ı bilmek ve ona ubudiyet, kulluk etmek demektir. Ondan dolayı temizlik imandandır buyurulmuştur. En nezifetü minel iman. Temiz olanlar imanlıdır demek değildir. Temiz olanlar imanlıdır demek değildir. İmanlı olan muhakkak temizdir demektir. Öyle yağma yok. Git tıraş ol, bilmem ne et falan, yıkan, sabunlan, kolonya ile temizleniliyor. Yo yo. Temiz olanlar imanlıdır. Hayır. İmanlı olan muhakkak temizdir. O imanlı olanın temizliği işte farz temizliktir. Temiz olmayan hay esmasına hürmetsizdir. Bilmeden imansızlığa girer işi. Her tarafı hilesiz temiz olanın imanı muhakkak vardır. İman, Allah'ı bilmek ve inanmak demektir ve onun gönderdiği hüküm ve emirleri tasdik etmektir. O halde insan kendi vücudunu temizlemek için Cenab-ı Allah peşimizden dünyaya cennet taamını gönderiyor. Milyarlardır sene yerden sular kaynıyor. Bitti mi? Hayır, asla bitmez. Allah'ın suyu asla bitmez. Bu anlattığım İslam'ın ulvi hakikatlerini, içki masaları, maddenin mülevves muhitleri, haram içinde yüzen, Allah ve Resulünün ne demek olduğunu bilmeyen münevver diye geçinen, kendini akıllı sanan, maddenin içinde hapsolmuşlara, materyalist kafalara anlatmak niyetinde değilim. Cahil, elinde zebani tokmağı cenneti kimseye vermez. Sağına döndün mü kafir, soluna döndün mü kafir. Şunu yapma zındık oldun. Bunu bilmedin günah oldu diye salyaları ağzından akan bazı cins zavallı hoca kılıklara da öğretmek kaygısında değilim. Leş böceğinin, pislik sineğinin gül veya bal üstünde işi nedir? Zaten oralara konmazlar, sevmezler, hem de konamazlar. Balda yapışıp kalırlar. Arının leş üstüne konduğunu gördünüz mü? Hiçbiri söyledi mi size? Onun işi hep çiçeklerdedir. Leş yiyen böcek vücudundan yine pislik çıkarır. Fakat çiçek, çiçek yiyen arı karnından asel aseli musaffa bal çıkarır. Arada dünyalar kadar fark, gökler kadar azamet ve heybet gizlidir. Bizim sözlerimiz gül kokan bir ceset, semalar kadar temiz bir ruh, büyük nehirler gibi coşkun iç alemleri olanlar, başını secdeye koyanlar içindir. Konuşuyorum ben. Ruh cesetle birleşti mi kul olur. Kul olur. Tekrar ediyorum, dikkatli dinle.
Ruh cesetle birleşti mi kul olur. Ona abid derler Kur'an lisanında. Cesede ruh girdiği zaman başlar kıpırdama, bunun ismi abiddir. Cesetten ruh çıkıp gitti mi onun ismine de demin namazını kıldığımız gibi ölü derler. Cesede ruh girdi mi ayağa kalkıyor, abid oluyor. Cesetten ruh çıkıp gitti mi buna da ne diyoruz? Şimdi söyledim yahu, ölüm diyoruz, ölü diyoruz. O halde ceset ruhun elidir. Cesedimize ne yiyoruz? Nimet, rızık, gıda dolduruyoruz cesedin içine. Onu sarf ediyoruz, neces çıkarıyoruz, pislik çıkarıyoruz. Ceset o halde dünyada necis, pislik yapıyor. İmal ediyor. Şeytana uyan nefsimizde de günah işliyor. Neyse bu meseleler ince meseleler, yavaş yavaş anlatırız inşallah. Bugünlük bu kadar yeterlidir kardeşler. Devam edeceğiz inşallahurrahman. Hazreti Muhammed'in, onun ailesinin ve ashabının, onu sevenlerin ve toprağın altındaki ve üstündeki tüm Müslümanların adına bir Fatiha ve bir salavat hediye edelim. Allah'a emanet olun aziz kardeşler.